Saat yine 3.42 civarıydı, yürüyerek eve geliyordum. Önümdeki eski bir evin penceresinde anneannemi gördüm. Ama bu imkansızdı. Çünkü anneannem 2 yıl önce vefat etmişti. Çok korktum ama merakıma yenik düşüp o eski eve girdim. Bir köşede anneannem dışarı bakıyordu. Sonra bana döndüğünde yüzü bir anda değişti, vahşileşti. Gülerek "Sen benim torunum musun?" diye sordu. O an donup kaldım. Korkudan ne yapacağımı bilemeden hızlıca geri çıktım. Kapıdan uzaklaşırken tekrar pencereye baktım. Çirkin yüzlü bir silüet bana gülüyordu. Korkuyla eve doğru koşmaya başladım. Ama yolun ortasında o yaratık yine karşımdaydı. Yine aynı soruyu sordu. "Sen benim torunum musun?" Ben içimden dua etmeye başladım. O anda yaratık kayboldu. Eve gidip yaşadıklarımı anlattım ama kimse bana inanmadı. O günden beri haftada iki kez o yaratık rüyama giriyor ve aynı soruyu soruyor. "Sen benim torunum musun?"